Evet değerli şiir sevenler, sizler için Korona Virüsü 2 adlı şiirimi seslendirmek istiyorum. Beni takip edenler bilir, geçenlerde koronavirüsü hakkında bir şiir yazmıştım. Koronavirüsü Almanya'ya duyulunca biliyorsunuz bakkallarda un, maya, yağ, makarna gibi yiyecekler bir anda tükenmişti. O konuda bir şiir yazmıştım. Şimdi ikinci koronavirüsünün ikinci dalgası gelince, Avrupa'ya yayılınca biliyorsunuz okullar tatil oldu, cuma namazları iptal oldu. Televizyonlardan takip ediyorsunuzdur. Kabe geçici süreliğine kapatıldı. Yani dünyada böyle çeşitli olaylar meydana gelince, hele bir de Allah vermesin işte uçaklarda, Türkiye'ye uçaklarda gitmesi durduruldu. Hatta gümrükler de kapandığı söyleniyor. Allah vermesin bir cenazemiz olsa Türkiye'ye bile gidemez olduk. Bu durumu görünce şu aklıma geldi. Eskiden koronavirüsünü bilen olmazdı. Köylerde işte tavuklara kıran gelirdi. Köyün öbür tarafında tavuklara kıran gelmiş diye duyulunca köyün bu taraftan bu tarafında kalanlar, duyanlar hemen tavuklarını kümese kapatırlardı ki işte bu kırandan virüsü bilen olmaz da işte kırandan tavuklarımız etkilenip de bir anda kırılıp ölmesin diye kümese kapatırlardı. Onun için şimdi çeşitli ilanlar yapılıyor. İnsanlar evinde çıkmasın, yani kümesinden çıkmasın gibi ilanlar yapılıyor. Tabii tedbir almak iyidir. Biz devletimizin, milletimizin, diğer devletlerin işine karışmıyoruz. Her şeyin de Allah'tan geldiğine, Allahu Teala'nın bir imtihanı olduğunu biliyoruz. Neyse, ben hiç kimseye sitem edecek bir durum yok. Ben sitemimi koronavirüsüne bir sitem için bir şiir yazdım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Makarna yemekle ömür geçer mi? Kolonya kullanana virüs geçer mi? Korona Almanya'yı teğet geçer mi? Bu zamanda nereden çıktın korona? Hayallerimizi birden yıktın korona. Cuma namazını kılamaz olduk. Mayayı, unu bulamaz olduk. Çocukları okula salamaz olduk. Bu zamanda nereden çıktın korona? Hayallerimizi birden yıktın korona.
Akrabalık bağlarını koparıp attın. Kocaman adamları eve kapattın. Dünyanın tozunu dumana kattın. Bu zamanda nereden çıktın korona? Hayallerimizi birden yıktın korona. Umre'ye gitmek hayal mi oldu? Kabe tavaf eden kuşlarla doldu. Mescid-i Nebevi'nin gülleri soldu. Bu zamanda nereden çıktın korona? Hayallerimizi birden yıktın korona. Allah'ım bu sene gurbette kaldık. Cenazemiz olsa gidemez olduk. Abdestli, namazlı, tertemiz kulduk. Bu zamanda nereden çıktın korona? Hayallerimizi birden yıktın korona. Mevlam karışılmaz senin işine. Taş değdirdin Avrupa'nın dişine. Sızı çöktü hayatının döşüne. Bu zamanda nereden çıktın korona? Hayallerimizi birden yıktın korona.